Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Başından itibaren sıra takip ederek okuya geldiğimiz Şualar adlı kalın kitabın yedinci şuağı olan Ayetül Kübra olan harika dersin birinci bölümünü tamamladık. Dün akşam o bölümün son kısmını birlikte paylaşarak bitirdik. Şimdi ikinci bölümüne başlamadan önce Muazzez Üstadımızın bir hatırlatması var. Şöyle ihtar başlıklı bir yazı. Geçen ikinci makamın birinci babındaki bölümündeki on dokuz adet mertebelerin şehadet eden, yani şahitlik yapan hakikatlerinin her birisi tahakkuklarıyla ve vücutlarıyla vücubu vücuda, yani Allah'ın varlığının zaruretine delalet ettikleri, delil oldukları gibi bütün anlatılanlar ihataları, kuşatıcılığı ile dahi vahdete ve ahadiyete, Cenab-ı Hakk'ın birliğine, tekliğine delalet ederler. Fakat başta sarihan vücudu, Allah'ın varlığının zaruretini ispat ettikleri cihetle vücubu vücudun, Allah'ın varlığının zaruretinin delilleri sayılmış. İkinci makamın ikinci babı ise, şimdi biraz sonra okumaya başlayacağımız ikinci bölüm ise başta ve sarahatle açıkça vahdeti, Allah'ın birliğini ve içinde vücudu, Allah'ın varlığının zaruretini ispat ettiği haysiyetiyle tevhid bürhanları denilir. Allah'ın birliğinin delilleri olarak isimlendiriliyor. Yoksa her ikisi, hem birinci makam hem ikinci makam, her ikisini, hem Allah'ın varlığını hem de birliğini ispat eder. Farklarına işaret için birinci bapta, birinci bölümde bir şehadeti, azameti, ihatati, hakikati denilmiş. İkinci bapta ise vahdet, Allah'ın tek olduğu, bir olduğu görünür gibi zuhuruna işareten bir müşahedeti, azameti, ihatati, hakikati fıkraları tekrar ediliyor.
Gelecek ikinci babın bu ikinci bölümün mertebelerini birinci bab gibi izah etmeyi niyet etmiştim. Fakat bazı hallerin mümanatı engel olmasıyla ihtisara ve icmale kısaca anlatmaya mecburum. Hakkıyla beyan etmeyi Risale-i Nur'a havale ediyoruz. Bu hatırlatmadan sonra Ayetül Kübra adındaki harika dersin ikinci bölümüne başlıyoruz. İkinci bab, yani ikinci bölüm. Berahini Tevhidiye'ye, Allah'ın bir olduğuna, Allah'tan başka ilahların bulunmadığına dairdir anlatılacak olan deliller. Dünyaya iman için gönderilen ve bütün kainatta fikren seyahat eden ve her şeyden Halık'ını, yaratıcısını soran ve her yerde Rabbini arayan ve hakkal yakin derecesinde ilahını, Cenab-ı Hakk'ın vücut vücut noktasında bulan, varlığının zarrı oluşu noktasında bulan dünya misafiri, yani Bediüzzaman Hazretleri, bütün insanlık namına her yerden, her şeyden, her mevcuttan, her varlıktan Cenab-ı Hakk'ın varlık ve birlik delillerini anlatıyordu ya, kendi kendisine konuşuyor Bediüzzaman insanlık namı hesabına. Yine beraber bir seyahate gideceğiz diye söylüyor. Beraber gittiler. Birinci menzilde gördüler ki kainatı istila eden dört hakikatı kutsiye, vahdeti, Allah'ın birliğini bedahet derecesinde, aşikare derecesine istilzam edip gerektirip isterler. Akıl ve kalbiyle beraber kainatı tekrar değişik taraklarla tararcasına bu sefer Allah'ın tekliğini, bir olduğunu, Allah'tan başka ilah bulunmadığının ispatının delillerini sıralayacak bundan sonra Bediüzzaman. Birinci hakikat uluhiyeti mutlakadır. Mutlak ilahlık gerçeği. Birinci hakikat buymuş. Evet, nev-i beşerin, insan türünün her taifesi birer nevi ibadet ile fıtri gibi meşgul olması ve sair zihayatın, diğer canlıların, belki cemadatın, cansız varlıkların dahi fıtri hizmetleri birer nevi ibadet hükmünde bulunması, Ve kainatta maddi ve manevi bütün nimetlerin ve ihsanların her biri bir mabudiyet tarafından, ibadete layık bir zat tarafından hamd ve ibadeti yaptıran perestişe ve şükre birer vesile olmaları, Allah'ın ihsan ettiği bütün nimetlerin şükür ve hamd etmeye vesile olmaları ve vahiy ve ilhamlar gibi bütün tereşşuhat-ı gaybiye, gaybi e, sızıntılar ve tezahürat-ı maneviyenin, manevi olarak görülen hakikatlerin bir tek ilahın mabudiyetini, ibadete layık yalnız Allah bulunduğunu ilan etmeleri, elbette ve bedahetle apaçık bir uluhiyeti mutlakanın tahakkukunu ve hüküm ferma olduğunu ispat ederler. Madem böyle bir uluhiyet hakikati var, elbette iştiraki kabul etmez. Allah'tan başka ilahların bulunmasına Allah'ın ilahlığı kabul etmez. Çünkü uluhiyete, ilahlığa, yani mabudiyete, ibadete layık olmaya karşı şükür ve ibadetle mukabele edenler, kainat ağacının en nihayetlerinde bulunan zişuur, akıl sahibi meyveleridir. Ve başkalarının o zişuurları, o akıl sahiplerini memnun ve minnettar edip yüzlerini kendilerine çevirmesi ve görünmediğinden, Cenab-ı Hakk'ın zatının görünmemesinden çabuk unutturulabilen hakiki mabutlarını, hakiki ibadete layık olan Allah'ı onlara unutturması, uluhiyetin mahiyetine ve kutsi maksatlarına öyle bir zıddiyettir ki, hiçbir cihetle müsaade etmez. Kur'an'ın çok tekrar ile ve şiddetle şirki red ve müşrikleri, Allah'a şirk koşanları cehennem ile tehdit etmesi bu cihettendir. Şimdi Bediüzzaman Hazretleri Risale-i Nur külliyatının muhtelif yerlerinde Cenab-ı Hakk'ın vahdeti, birliği, ilahlığı, ibadete layık tek o olduğunu ifade için vermiş olduğu misaller çok. Onlardan bir tanesi, hakimiyetin en esaslı hassası özelliği istiklal ve infirattır. Başkasının müdahalesini reddetmektir diyor. Onun için bir köyde iki tane muhtar olmaz, olsa karışır. Bir vilayette iki vali, bir memlekette iki padişah olsa ortalık karman çorman olur. Onun için Tek olmalı ki köydeki muhtar, şehirdeki vali, memleketteki padişah ortalık karışıklığa düşmesin. Bundan dolayıdır ki İbrahim Suresi Cenab-ı Hak لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهُ لَفَسَدَتَا ayet kelimesiyle eğer kainatta Allah'tan başka ilahlar bulunmuş olsaydı alemin nizamı, e, nizamı fesada uğrar, bozulurdu diyor. Halbuki kainatta en küçük bir karışıklık, düzensizlik yok. Atomlar sisteminden güneş sistemine, galaksiler ve topyekün kainatı varıncaya kadar bir sistemler bütünü içerisinde alem intizam içerisinde dönüyor, faaliyet halinde hareketlerini sürdürüyor. Demek ki kainatta kainatı yaratan ve yöneten Allah tek ki, bir ki, işine başka müdahale eden yok ki alemin düzeni muntazam olarak devam ediyor, gidiyor. Ve Cenab-ı Hakk'ın asla bağışlamayacağını haber verdiği en büyük günah, birinci günah Allah'a şirk koşmaktır, biliyor musunuz? Ekberül kebair denilen yetmişe yakın büyük günah vardır. Onların yedi tane en büyükleri var. En birincisi de en başta Allah'a şirk koşmak. Bundan vazgeçilmediği takdirde şirk üzere ölen bir insanın Cenab-ı Hak tarafından asla bağışlanmayacağını ayete bir haber veriyor. İnna Allâhe lâ yağfiru en yüşreke bih. Şüphesiz Allah kendisine şirk koşanları asla bağışlamaz diyor. İnne şirke le zulmün azim. Muhakkak şirk, Allah'a şirk koşmak büyük bir zulümdür gibi nice ayetler var ki Cenab-ı Hakk'a şirk koşulmasını, Allah'tan başka şeylere yaratma gücü, icat kabiliyeti verilmesini Allah asla bağışlamayacağını haber veriyor. Yani tabiat yaratıyor, kendi kendine oluyor, tesadüfen oluşuyor gibi laflar Allah'a şirk koşmanın ta kendisidir. Onun için La ilahe illallahu vahdehu la şerikele. Yani Allah'tan başka ilah yoktur. O birdir ve ortağı yoktur. Sabah akşam okuduğumuz on bir kelimelik bir tevhid zikridir o. Bu okuduğum on bir kelimeden meydana geliyor. Dolayısıyla güneş batıdan doğmadığı sürece şirk üzerinde hayat yaşayan insanlar eğer tövbe ederse, tevhide gelirse Allah gene affediyor, yine bağışlıyor.
Ama şirk üzerine, inkar üzerine ölen bir insan artık Allah'ın mağfiretinden uzak oluyor. Kesinlikle bağışlanmayacağı ayet lisanıyla haber verilmiş oluyor. İkinci hakikat rububiyeti mutlakadır. Rububiyet Cenab-ı Hak tarafından mutlak terbiye edicilik, Cenab-ı Hakk'ın her şeyi kuşatan ve emri altında tutan kayıtsız şartsız terbiye ediciliği anlamına gelen bir kelimedir. Rububiyet mutlaka. Çünkü Allah alemlerin Rabbidir. Elhamdülillahi Rabbil alemin diyoruz ya Fatiha'nın başındaki ilk ayette, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun diyoruz. Bakalım bu mutlak terbiye edicilik hususunda bu ikinci hakikat için Bediüzzaman ne diyecek? Evet, bütün kainatta, hususen zihayatlarda, hayat sahiplerinde ve bilhassa terbiye ve iaşelerinde, rızıklandırılmalarında her tarafta aynı tarzda ve umulmadık bir surette beraber ve birbiri içinde hakimane, rahimane bir dest-i gaybi, görünmez bir el tarafından olan bir tasarruf am, genel bir idare, elbette bir rububiyeti mutlakanın tereşşuhudur ve ziyasıdır ve tahakkukuna bir bürhan-ı katidir. Onun için Bediüzzaman Hazretleri muhtelif derslerinde dört yüz bin nebatat ve hayvanat türleri ve onların alt cinsleri ve katrilyonlarca sayısız fertlerini Cenab-ı Hak bitkiler, ağaçlar, hayvanlar, insanlar hiçbirisini rızıksız bırakmıyor ve onların vücutlarını terbiye ediyor, iaşe ediyor, yediriyor, içiriyor. Hiçbirisini de unutmuyor, biliyor musunuz? Onun için Ankebut suresinin altmışıncı ayetinde Cenab-ı Hak mealen yeryüzünde hareket halinde olan hiçbir canlı yoktur ki onun rızkına biz kefil olmuş olmayalım diyor. Kefilim yani. Madem ki yarattım, hayat verdim, rızkını vermek bana aittir diyor Allahu Teala. Hiçbirisini unutmadan, şaşırmadan, vakti vaktine kanunlaşmış bir şekilde bütün yarattığı mahlukatın rızkını bir şekilde Allah o yarattığı canlıya ulaştırıyor.
Bu Cenab-ı Hakk'ın alemlerin Rabbi oluşunun bir belgesidir. Tereşşuhudur, delilidir, alametidir, kati bürhanlarıdır. Madem bir rububiyeti mutlaka vardır, elbette şirk ve iştiraki kabul etmez. Çünkü o rububiyetin kendi cemalini, o rububiyetin terbiye edicilik vasfının güzelliğini izhar ve kemalatını ilan ve kıymetli sanatlarını teşhir ve gizli hünerlerini göstermek gibi en mühim maksat ve gayeleri cüz'iyatta ve zihayatta, hayat sahiplerinde temerküz, odaklanıp içtima ettiğinden en cüz'i bir şeye ve en küçük bir zihayata, canlıya kendi başıyla müdahale eden bir şirk o gayeleri bozar ve o maksatları harap eder. Ve zişurun, şuur sahiplerinin yüzlerini o gayelerden ve o gayeleri irade edenden çevirip esbabı sebeplere saldığından ve bu vaziyet rububiyetin mahiyetine bütün bütün muhalif, zıt ve adavet düşmanlık olduğundan elbette böyle bir rububiyeti mutlaka bütün alemleri kuşatan Cenab-ı Hakk'ın terbiyecilik vasfı hiçbir cihette şirke müsaade etmez. Kur'an'ın kesretli takdisatı ve tesbihatı, yani sürekli Cenab-ı Hakk'ın her türlü noksan sıfatlardan münezzeh oluşunu ayetlerin diliyle Cenab-ı Hakk'ın nazara vermesi, ayetleri ve kelimeleri belki hurufatı, harfleri ve heyatıyla mütemadiyen tevhide irşadatı, yani Allah'ı bir olarak kabul edin, öyle iman edin diye Cenab-ı Hakk'ın ayet lisanıyla ders vermesi bu büyük sırdan ileri gelmiştir. Yani kainatın efendisi sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatının en büyük davası La ilahe illallah idi. Yani Allah'tan başka ilah yoktur dedi, başka bir şey demedi. Kur'an-ı Kerim'de isimleri geçen Mekke müşriklerinin taptıkları, dua ettikleri putlar vardı. Lat, Menat, Uzza. Kur'an'da adı geçmeyen bir de Hübel diye daha büyük bir heykel var. Mekke dışında bir dağın tepesine yapmışlardı kocaman. Üstü insan, altı hayvan şeklinde. Allah'a şirk koşuyordu Mekke ahalisi.
Allah'ı inkar etmiyor ama şirk koşuyorlardı. Neden böyle yaptıkları sorulunca biz Allah'ı görmüyoruz ki. Bu putları biz kendi elimizden yaptık, Allah'a yakınlaşmaya vesile ediyoruz diyorlardı. Kabe'nin içine de her güne bir put monte etmişlerdi. üç yüz altmış tane put vardı. Herkesin evinde putları vardı. Tapınıyorlardı o putlara ya, dua ediyorlardı. Hatta bunu anlatırken hatırıma Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın verdiği bir bilgi. İslamiyet'ten önce diyor iki şey vardır ki birini hatırlayınca ağlarım, diğerinde gülerim. Birisi kendi öz kızlarımızı diri diri toprağa gömerdik. Bunu hatırlayınca ağlıyorum. Sonra helvadan putlar yapar yola çıkmadan önce ona tapınırdık. Yolda acıkınca da taptığımız helvadan putları yerdik diyor. Ya biz bunu nasıl yapıyorduk diye bu halimize de gülerdim diyor. Görüyor musunuz? Mekke ahalisi müşrik bir toplumdu. Allah'ı kabul ediyor ama görmediğimizden Allah'a yakınlaşmaya bu heykelleri, putları, helvaları, helvadan putları yakınlaşma vesilesi yapıyoruz diyorlardı. Kurbanlar kesiyorlardı. Duaları diyorlardı o heykellerin önünde ya. Allah Allah. Dolayısıyla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hayatı boyunca La ilahe illallah dedi ve Mekke'yi de fethettikten sonra otuz bir Aralık altı yüz otuz tarihinde Mekke fetholundu. on bin kişilik bir İslam ordusuyla Mekke'nin etrafına geldi. Geceleyin ateşler yaktırdı ve yüz bin kişilik bir ordu gelmiş havası verdirdi ve Mekke'nin karşı koyacak mecalini bırakmadı. Ondan sonra Kabe'ye sığınan kurtuluş ermiştir dedi. Evlerine kapanıp dışarı çıkmayan kurtuluş ermiştir dedi. Ebu Süfyan'ın evine sığınan o da kurtulmuştur dedi. Yani karşımıza çıkmayın, savaşmak istemiyoruz sizinle. Savaşmadan Kabe'yi teslim almak istedi ve başardı Allah'ın izniyle Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ondan sonra da o Mekke ahalisinin taptıkları putları, Kabe'nin içindekileri de dışındakileri de hepsini tek tek kırdırdı, darmaduman etti ortalığı. Put diye bir şey bırakmadı. Ve buyurdu ki, ben ve benden önce gönderilen peygamberlerin en makbul kelamları La ilahe illallah idi buyurmuş. Adem Aleyhisselam'dan son peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a kadar Allah'ın içinden seçip peygamber tayin ettiği elçileri o kavimlerine, ümmetlerine hep la ilahe illallah dersi vermişler. Allah'tan başkasına tapmayın, ibadete layık yalnız Allah'tır demişler. Evet, Cenab-ı Hakk'ın uluhiyeti Allah'ın bir olduğunun en parlak delillerinden birisidir diye üstadımız bunu da uluhiyet ve rububiyet hakikatleri şeklinde böyle ifade etti. Üçüncü hakikat kemalattır. Evet, bu kainatın bütün ulvi hikmetleri, harika güzellikleri, adilane kanunları, hakimane gayeleri, hakikat-ı kemalatın vücuduna bedahetle apaçık delalet ve bilhassa bu kainatı hiçten icat edip her cihette mucizatlı ve cemalli çok güzel bir surette idare eden Halik'in, yaratıcının kemalatına, mükemmelliğine ve o Halik'in, alemleri yaratan Cenab-ı Hakk'ın ayni zişuru, şuurlu aynası olan insanın kemalatına şehadeti pek zahirdir. Madem kemalat hakikati vardır ve madem kainatı kemalat içinde icat eden Halik'in, yaratıcının kemalatı, kusursuzluğu, mükemmelliği muhakkaktır. Ve madem kainatın en mühim meyvesi ve arzın halifesi ve Halik'in, yaratıcının en ehemmiyetli masnu sanatlı eseri ve sevgilisi olan insanın kemalatı mükemmel yaratılmış olması haktır ve hakikattır. Yani zaten Tin suresinde Cenab-ı Hak لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي ahsin takvim ferman ediyor. Biz insanı en güzel bir biçimde, en güzel bir suret üzere yarattık demek suretiyle insanın yaratılışı diğer hayvanlarla, diğer canlılarla, ağaçlarla, hiçbir şeyle kıyaslanmayacak kadar üstün ve şerefli bir varlıktır insan. İnsanın kemalatı eşref-i mahlukat olarak yaratılmasından da anlaşılıyor. Elbette bu gözümüz ile gördüğümüz kemalli ve hikmetli kainatı fena ve zevalde yuvarlanan ve neticesiz olarak tesadüfün oyuncağı, tabiatın mel'abegahı, tabiatın oyuncağı, zihayatın, hayat sahiplerinin zalimane mezbahası, kesimhanesi, zişurun dehşetli hüzüngahı, matem evi suretini çeviren ve asarı ile kemalatı görünen insanı en biçare ve en perişan ve en aşağı bir hayvan derekesine indiren ve Halik'in, yaratıcının ayine-i kemalat olan bütün mevcudatın şehadetiyle nihayetsiz kemalat-ı kutsiyesi bulunan o Halik'in kemalatını, kusursuzluğunu setredip örtüp perde çekerek netice-i faaliyetini ve hallakiyetin yaratıcılığını iptal eden şirk elbette olamaz ve hakikatsizdir. Şirkin bu kemalat-ı ilahiyeye, Allah'ın sonsuz derecede kusursuz ve mükemmel oluşuna, kemalat-ı ilahiye ve insaniye ve kevniye karşı, yani Allah'ın, insanın ve kainatın mükemmeliyetine karşı şirkin zıt oluşu ve o kemalatları bozduğu ikinci Şua Risalesi'nin üç, üç meyveyi tevhide dair birinci makamında kuvvetli ve kat'i delillerle ispat ve izah edildiğinden ona havale edip burada kısa kesiyoruz. Diyerek biz de bu akşamki dersimizi diğerine geçmeden biraz uzunca burada tamamlamış olalım. İnşallah yarın akşam kaldığımız yerden birlikte bu muazzam hakikatleri paylaşmayı devam ettiririz diyerek dersimizi noktalamış olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.